Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün dostlarım Klan Savaşı Liglerinin dördüncü günündeyiz. Yani ligin ortasındayız dostlarım. Tek bir şey söylemek istiyorum. Kesinlikle bu orduyu kullanın. Zaten ejder ve görünmezlik biliyorsunuz ki şampiyon yürüyüşlü arkadaşlar. Ejder ordusu bu zaten şu an deli gibi kullanılıyor ve metadaki en iyi ordu arkadaşlar. Benden size tavsiye, bunu kullanın nerflenmeden. Tabi isterseniz geri çağırma büyüsüyle kullanabilirsiniz. İsterseniz direkt on bir tane görünmezlikle kullanabilirsiniz ama süreyi unutmayın. O önemli. Ve yine hatırlatmakta da fayda var. Olur da dostlarım altın bilet, buradaki samuray kral ya da arka plan herhangi bir şey alacaksanız içerik üretici kodumuz ClashTuber, bunu da yazıp beni destekleyebilirsiniz. Gerek oyun içinden gerekse Supercell Store'dan bunu ücretsiz bir şekilde yazıp destek verebilirsiniz. Destek veren herkese teşekkürler. Diyerekten bir de bir ufaktan haberim var arkadaşlar. Clash Tuber kanalımızın duyurular kısmında on beş tane Clash Royale oyuncuları için Royal Pass çekilişimiz var. Siyok Semih kardeşimizden birlikte. Bilginiz olsun, oraya da bir bakarsanız sevinirim. on beş tane bilet hiç az değil, belki size çıkar. Bu arada bir tekimiz varmış ya. Bu arada sizde durumlar nasıl arkadaşlar? Biz lig düştük geçen ay. Le-, geçen ay lig düştüğümüz için şu an usta birdeyiz. Yani aslında bir iki transfer yapsak, e, klanımıza çok güzel olacak. Hani gerçekten belki iki üç lig birden atlayacağız. üç lig atlarsak şampiyon biriz zaten de. Ama şunu söyleyeyim, rakiplerimiz ne hikmetse hep çok güçlü geliyor. Bak toplama klan gelmiş buraya. Adamlar otuz dokuz kırk atıp duruyor. Şurada birincisi otuz sekiz otuz dokuz. Yenilmemişler. Tek fark bu. yüz seksen iki yüz altmış bir, yaklaşık bir yirmi bir yıldız fark var arkadaşlar. Bize de kötü değil aslında. Baksanıza şöyle göstereyim. Bakın şuradan klan kısmından ilk iki, dört, beş. beş kişi birinciliği paylaşıyor zaten arkadaşlar. beş tane zaten on beş kişi. üçte biri birinciliği paylaşıyor. Full üç yıldız atmışlar. E, Diğerleri sekiz yıldız, sekiz yıldız, sekiz yıldız. Ben de yedi yıldız. Bu sezon bir tık kötü gidiyorum arkadaşlar. Sa- nedeni de bir önceki sezonda, e, sürekli etkinlik askerlerini kullandım. Elim soğudu. Orduya alışmam birazcık zaman aldı. O yüzden aslında üç, altı, dokuz, on iki, kırk yıldızla bitirebiliriz. Bir tane tekimiz varmış. Biz ikinci gün niye kaybetmişiz ona bir bakabilir miyim ya? Evet, bir yıldızla kaybetmişiz. doksan dokuzumuz falan var mı? Bir bakayım. seksen iki, yetmiş yedi, tamam. doksan dokuzumuz var tabii ki. Olmazsa olmaz. seksen yedi, doksan dört süreden patlamış. doksan yedi süreden patlamış. doksan yedi süreden patlamış. bir, iki, üç, dört yıldız daha buradan gelebilirmiş. Yani kırk bir yıldızla burayı kazanabilirmişiz. kırk bir yıldızla kazansak zaten garanti bir, garanti birinciymişiz ya. Üzüldüm harbi. Bak işte böyle gidiyor arkadaşlar. Böyle gidiyor. Hep böyle süreden müreden patlayıp duruyoruz. Ben bir on bir numarayı direkt üçleyebilir miyim? Ona bir bakayım. Bir de üst tarafa bakayım. Hangisinin düzeni bir tık daha bana okey. Şöyle. Hmm, sanki bu bir tık daha okeymiş gibi geldi bana. Siz ne diyorsunuz? Şöyle yukarıdan temizliği yapsam.
Şuradan seken top kaya saçar. Ateş atar. Hatta yukarıya kadar giderim diye düşünüyorum. O sırada da sağ sol temizleyip direkt tomruk atarla içeriye girmem yok mu? Vallahi var sanki. Yok, var var abi var ama e, uçan kışlayı da bırakabilirim. Uçan kışlayı bırakırsam e, nasıl olur? Fena olur. Abi bir deneyelim ya. Çünkü on bir tane görünmezlik var ya. Yürüyüşle birlikte orduyu da yönetmem gerekiyor. Şunu bırakıp hemen hızlı bir şekilde şu ilk vuruşunu yapsın, aşağı insin. Güzel. Tekrardan bir görünmezlik. Şöyle sağlı sollu valkürleri yolla. Kral kraliçeyi attım. Bir görünmezlik daha. Buz golemi. Bir duvar yıkıcı. Fena. Bak çok güzel noktaya gitti bu arada. Bir görünmezlik daha atacağım. Gayet güzel. Çırağı da gönder. Bir görünmezlik daha. Gayet iyi. Şu noktaya bir bebiş. Bir yandan da elim şampiyonda, bir yandan da yukarı çok gittin. Yukarı çok gittin. Sınırda durdu. Güzel. Güzel güzel, aşağı doğru geleceksin. Sen bir görünmezlik daha. Onun canını artık kaçırmamam lazım. Bir görünmezlik daha der, dememe kalmadı. Dememe kalmadı. Bir görünmezlik daha atıyorum şöyle. Kaya saçarı alacağız. Ya iki görünmezliğim yine çöp oldu. Yapacak bir şey yok. Onu at, at, atmayacağım. Gayet güzel. Şuradan kralımız abicim şöyle görünmezliği aslında kraliçeyi yollayabilirmişim bak. Mantıklı. Şöyle hemen bak köyün neredeyse hepsini indirdik arkadaşlar. Ee, şuradan yukarıdan mı girsem diye düşünmüyor değilim. Aslında yukarıdan direkt şöyle yardır. Şuradan hop gönder. Zaten bunların canı çok çok az. Mükemmel. Ee, şuradan bir duvar yıkıcı atsam nasıl olur? Aşağı gider. Bir görünmezlik daha atacağım. Gayet iyi. Ardından şu noktaya öfkeye patlatacağız gibi gözüküyor. Kelle avcılarını attığım gibi dostlar. Şöyle kelle avcılarını gönderiyorum. Güzel. Şuradan koruyucunun özelliği. Hızlı bir şekilde zaten Minyon Prens'i indirecekler. Yukarıya doğru gider misiniz? Bir öfke büyüsü daha atacağım şu noktaya dostlar. Gayet güzel yukarı doğru gittiler. Şu noktaya bir dondurma atabilirim. Kraliçe de hava soğumasını indirdi. Gayet iyi. Şu noktaya bir dondurma fena olmayacak. Zaten belediye binasını e, indirecekler. İki tane büyücüm var, yukarıya doğru bıraktım temizlik için. Zaten tertemiz bir üç yıldızımızı almış olduk. Gayet güzel. Hani güzel üçlük, yani onu söyleyeyim, güzel üçlük ama dediğim gibi e, maalesef bu tur galiba atlayamayabiliriz lig arkadaşlar. Çok emin değilim. Bu tur belki lig atlayamayabiliriz bu sezonda. Ama eğer klanımıza katılırsanız, eğer iyi oynuyorsanız, rakiplerinizi üçlüyorsanız gelin Şampiyon bir ligine çıkalım. Şampiyon bir liginde böyle bir şeye tutturabilirsem arkadaşlar, bir derler ya, bir e, sürekli Şampiyon birde kalabilirsem her gün e, lig haftası her gün bir video atmayı düşünüyorum ama Usta liginde de her gün video atılmaz be. Dediğim gibi böyle üç dört tane sağlam oyuncuya ihtiyacımız var. Mutlaka iyi oynuyorsanız, iyi oynuyorsanız gelin arkadaşlar. Bekliyorum sizi klana. Lig haftası gelin sadece gerekirse. Videolara çıkmak için en azından. Şöyle Clash Tuber Lig klanımıza girdiğimiz zaman da yine aynı durumdayız. Şu an birinci günü kaybetmişiz. Niçin kaybetmişiz birinci günü? Birinci günü iki yıldızla kaybetmişiz. Çünkü saldırı yapılmamış. Evet. Ekipmanlarım biraz düşük dostlarım. Yani o yüzden Yani olabildiğince verim almaya çalışacağım. üç yıldız gelirse benim için okeydir. Gelmezse sağlık olsun. Direkt şöyle başlayalım abicim. Yukarıdan hemen şöyle görünmezliğimize başladık. Şuradan bir görünmezlik daha atacağım. Hiç hero'lara miro'lara takılmadan aşağı doğru ilerlesin bakayım. Görünmezliğimizi tekrar atacağım. En azından oradaki binaları olabildiğince hızlı bir şekilde indirirsem. Çünkü kaya saçar var, çoklu sek-, çoklu top var, ne bileyim seken top var, cart var, curt var. O yüzden hızlı bir şekilde oraları, e, geçmek istiyorum. Bir görünmezlik daha, bak bir saniye geç attım, neredeyse yarısı canı gitti şampiyonumun. Bir görünmezlik daha atıyorum. Gayet güzel. Ardından şöyle bir görünmezlik daha. Olabildiğince verimli geçirmeye çalışıyorum şöyle görünmezliklerimi. Ardından düşünüyorum nereden ilerleyebiliriz. Şöyle bir görünmezlik daha atayım. Aşağı doğru alacağız. Şuradan bir görünmezlik daha atıyorum abicim. Mükemmel. Belediye binasını mı alacaksın? Alırsan canını yerim. Vallahi iyi olur. Şöyle ardından, e, aşağıdan ilerleyelim ya. Kral kraliçeyi şöyle göndermiş oluyorum. Şuradan valkürleri atacağım. Bir duvar yıkıcı hızlı bir şekilde içeriye girecekler. Başka da bir şey yapmaya gerek kalmayacak dostlarım. Güzel, duvar yıkıcımızdan hızlı bir şekilde içeri doğru ilerleriz diye tahmin ediyorum. Şimdi gelelim buraya. Ejderleri de buradan hızlı bir şekilde gönderiyorum. Koruyucu. Şöyle biraz da balonları serpelim. Başka da bir şey yapmaya gerek yok. İki tane kelle avcım hızlı bir şekilde orayı halledeceğiz diye umut ediyorum. Şimdi ardından bir duvar yıkıcım daha var. Şu duvar yıkıcıyı, Allah Allah nereye gittin ya duvar yıkıcı valla. Mayınlar bu arada çok güzel temizlendi. Şu noktaya bir koruyucunun özelliği fena olmayacaktır. Hızlı bir şekilde bir öfke büyüsü daha. Şöyle abicim sağ tarafa monolite doğru ilerleyin. Ben bir öfke büyünüzü patlatayım üstünüze. Şu noktaya da bir tane dondurma atayım. Püskürtücü üfleyip üfleyip durmasın. Gayet güzel zehir büyüsü kulesinde indirmiş olduk. Mükemmel ilerliyor. Şuradan hızlı bir şekilde kraliçemi de özelliğini de aktif ettim. Oradan X ayını falan alırlar diye düşünüyorum. Gayet güzel. X ayını da indirdikten sonra aslında bir şey söyleyeyim mi? Sıkıntı ne? Şuradaki e, hava soğuması, onu ben büyücülerle alırım diye düşünüyorum. Sağ taraftan onu da ilerletmiş olduk. Okçularımı da şöyle göndereyim. Pek de bir şey kalmadı zaten. Seken topunda ejderler indirecektir. X sayı var. Kraliçe ölmez X sayıyla birlikte tertemiz bir üç yıldız daha atmış olduk. Bu kadar basit. Şimdi bundan sonra yani aslında ben süper binici saldırısı da yapıyorum arkadaşlar ama şu anki metada hani süper binici mi ejder ordusu mu? Tabii ki de kesinlikle süper, süper ejder diyecek. Süper binici diyecektim. Ejder ordusu benim, benim kafa gitti. <laughs> Bir an benim kafa gitti. Yani siz hangi orduyu kullanıyorsunuz bilmiyorum. Elektro çok kullananlar var düşük seviyelerde ama ejder bence bir tık daha iyi gibi. Bu arada ben üçleyeceğimi hiç düşünmüyordum. üç yıldız gelmesi gerçekten beni mutlu etti. Ben iki yıldız için girmiştim. üç yıldız gelmesi iyi oldu gerçekten. Abi burada bana ne kalmış? Burada bana on beş mi kalmış? on beş numaraya dalmam ben.
Bir numaraya Ataberk mi ilan etmiş? Evet, ben de ellemeyin. E, on beşe dalalım, ne yapayım yani. <laughs> Ne yapayım burada? Rahat üçlük gelecek arkadaşlar. Sıkıntı yok o konuda. Şöyle bir şey yapalım o zaman. Direkt kral kraliçeyle başlayalım. Şöyle iki tane Valkür'ümüzü atalım duvar yıkıcıyla. Şöyle bir duvar yıkıcıyla da burayı bir buz hemen e, buz goleminin önceliğinden e, tomruk atarı bıraktım. Bebek ejderi sağa bırak. Şöyle ejderlerle birlikte kral kraliçe. Bir tane de ejderi buraya, bir ejderi de bu noktaya bırakacağım. Olabildiğince önce kral ve kraliçeyi içeri sokup onlardan verim alabilmek olacak benim için. Şuradan da şampiyonu bırakıyorum sahaya. Başka da bir şey yapmaya gerek yok. Şuradan bir görünmezlik atacağım. Hızlı bir şekilde kralın özelliğini kullanmayacağım dostlar. Bekleyeceğim şöyle. Odaklan bakalım. Mükemmel. Dedeyi indirmiş olduk. Ha, acaba hero'larla üçler miyim lan? Vallahi denemek istiyorum şu an. Hero'larla üçlersen var ya mükemmel olacak. Bir görünmezlik, iki kelle avcısı attım. Kelle avcısını bu arada kötü attım. Bizim şöyle kraliçede bir e, hızlıca şöyle özellik at, e, görünmezlik attım. Özelliğini de aktif ettim dostlar. Bir öfke büyüsü gayet iyi. Hızlı bir şekilde oradan çıkar diye düşünüyorum. Şampiyonun özelliği ve hızlı bir şekilde belediye binasını indirecektir diye düşünüyorum. Yukarı doğru ilerledi, bir görünmezlik daha. Gayet güzel. Gayet iyi. Şöyle bir görünmezlik daha atıyorum. Görünmezliği berbat attım bu arada. Harbiden diyorum berbat attım ama gerek kalmadı. Şöyle koruyucunun özelliği. Bir şey söyleyeyim mi? Hero'ları sadece hero'larla üçledim ya. Şaka gibi. Gerçekten şaka gibisin. Mükemmel ya. Ve dört tane görünmezlik, bir tane de ee, dondurma büyüsünü arttırmış oldum. İyi oldu. Ligde böyle bir fantazi yapmak güzel. Bunu da aradan çıkarmış olduk en azından. Saldırılarımızın en azından hepsini videoda yapmış olduk. üç yıldız üç yıldız. Hepsi iyi oldu dostlar. Yani demek istediğim şu ki lig videosu çekmek istiyorum ama yardımınıza da ihtiyacım var tabii ki de. Güzel oyuncularımız varsa güzel e, lig atlayabileceksek dostlarım yedi günümüzün yedisini de videosunu çekmek istiyorum. Diyerekten sevgiler saygılar. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok cici bakın. Adios amigo. Lig atlar mıyız? Aa bak bu bu şeyde lig atlarız ya. Kristal ama belediye binası on üçten girmişiz. Şu an seviyesi çok uygun. Tamam, sıkıntı değil bu konuda. İnşaatçı da boşta bir şeyler yapabilir miyim acaba ya? Şöyle altın deposu basayım bari. Şöyle iksirle bir tane de altın deposu basabilir miyim? Şöyle duvar var. Barbar kral var. Koruyucu var. Koruyucu değil de hava soğuması var. Şunu basayım. Güzel. Şuradan da iksirimiz var. Ee, ne, siz olsaydınız ne basardınız? Şöyle bas abicim barbarı. Güzel. Gayet iyi. Yardımcıyı atayalım şöyle. on numara. Hadi bakalım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok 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 cici bakın. Adios amigo diyorum. Bye bye. Dur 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 gitme. Şu an. Şimdi bye bye. Adios amigo.